Merhaba arkadaşlar. Yeni videoyla karşınızdayız. Bugün yirmi Temmuz Pazar. Ee, akşam suyuna balığa gidiyoruz. Şimdi tekneyi brandasını açacağız. İp var burada. Nasıl ince? Nasıl yapılıyor? Önden mi? Aç. Arkadaşlar balığa gitmeye git gitmeye. Arkadaşlar limana geldik. Teknemizi indiriyoruz. Baba üşürsen kıyafetimi giyeceğim.
Yavaş. Gel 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 gel. Biraz daha gel. İyi. Kal.
Arkadaşlar tekneyi suya indirdik. Tek... Hadi bize başarılar, teknemizi biniyoruz. Kötü oldum.
Git öne doğru.
Baba bak sıkı tut. Tamam.
Tamam mıyız?
Tamam. Bak lütfen tut şunu. Bırak, bırakırsan kötü olur.
Bir şey olmaz.
Tutuyorsun değil mi? Bırakmayacağım.
Evet.
Bin baba.
İttir kafayı.
Bak bin. Bekle.
Nasıl tekrar?
Açıldı. At baba. Ne oluyor? İlk defa suya girdim şu an. E babam hiç balığa götürmedi. O ana kadar.
Yüzme, ben yüzemem, koltuklarımı almadım. Ben direkt terliksiz değilim. Artık biliyor musun? Ay minder almayı unuttum.
Gel.
Hayır, kullanmayacağım. Ben kullanmayı bilmiyorum.
Oraya otur tut.
Böyle tutayım değil mi?
Gaz ver. Evet.
Ben tutmayacağım.
Gaz ver, kullan.
Karşıya bak yola.
Gaz ver, gaz. Karşıya bak.
Heh. Tut öyle.
Ben göremiyorum ki.
Tut öyle ya, dur işte.
Dümdüz tutuyor.
Bak.
Ama dümdüz gidiyor. Arkadaşlar sürmeye başladı. Ama nasıl nereye gideceğimizi bilmiyorum şu an. Ne tarafa?
Adaya doğru yürü.
Ya, siz, siz tutun ya.
Yürü yürü.
Ben tutmayacağım. Çekilsin amca sen tut ya.
Ya tut işte ya. Tut işte ya.
Ben tutuyorum ya.
E hadi tut bakalım tut.
Süreyim.
Tekne, teknelere yol verelim. Nereden tutuyorsun bunu?
Hepsi bir yer. Te Arkadaşlar sürüyorum şu an. Devam ediyorum sürmeye de. Ama gemiye doğru ilerliyoruz şu an. Çok dalga vardı iki saat önce. Sabah. Dalga Bak bir daha vermeyin bana. Bak. Eniştem balığa çıktık. Nasıl ama? Hızlı. on beş on beş kilometre hızla gidiyoruz.
Hadi bakalım. Oldu.
Geldi. Arkadaş tuttum. Arkadaşlar tuttum. Gel lan gel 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 al. Aslanım benim be. Eskilerden kim kalmış balıkçı? Hoppa.
Oho. Şş.
Baba! Çek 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 çek.
Dur bir dakika dur. Var da daha almadı herhalde. Ne oldu?
Al al al.
Yoruldun mu? Bunda da var gibi sanki. Hadi Hasan ya. Çek artık şunu.
Çevir, çevir.
Kalk ayağa. Yavaş dur. Dur dur dur. Dur dur dur. Kaldır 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 kaldır.
Almış mı?
Kaldır. Tamam. Tamam al içeri.
Oo, kaç almış?
Yavaş al. Kurşunu kafamıza vurma. Yavaş. Yavaş.
Oo, oo,
Al, al içeriye. Kaldır. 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 Gel, gel buraya. Buraya gel. Dur.
tut.
Tamam bekle.
Oo!
Bravo.
Ah, elim gitti.
Tut bakayım balığını. Aferin.
Gel lan.
Geliyor mu Hasan?
Geliyor.
Haydi bakalım.
Gelmiş mi?
Çek hadi çek. Biraz daha çek.
Görün.
Çek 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 Hasan çek. Hadi. Geldi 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 geldi. Kaldır yukarı yavaşça. Mercan geldi. Kaldır babacığım. Yukarı kaldır. Yukarı kaldır.
Bir kaldıramam ki sana bakıyor sadece.
Uzat bana doğru. Bana uzat. Şöyle.
Buyur.
Tamam bekle dur. Dur.
Tut.
Evet.
Oo.
Oo.
Sonunda geldi kocaman mercan.
Güzel bir mercan.
Hasan ne yaptın öyle?
Hepinizden büyük mercan tuttu.
Var mı Hasan Usta balık yine?
Var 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 var. İkili herhalde. Evet evet. Kaçtıymış?
Aa bir tane yemiş ya.
Kaç?
Neyse bir olsun bizim olsun.
Aa. Tut.
Hadi bakalım kocaman balık tutuyor bu Hasan da ya.
Oy.
Allah Allah.
Ama eldivenleri çıkartacağım. Tut da. Ne? Bakalım. Var mı?
Bilmiyorum çek. Daha görünmedi. Çek çek.
Var mı?
Durmadan çek ya. Durup durup çekiyorsun. Dur. Yavaş yavaş yavaş.
Kaçtı?
Var var çek. Getir.
Yemi yiyememiş daha.
Yemi yemeden yakalamışsın Hasan ya. Nasıl bir ustalıktır bu?
İki tane.
Tamam dur. Yavaş. Yok daha. Geliyor mu balık?
Bilmiyorum. Geliyor mu?
Daha görünürde yok.
Var gibi sanki.
Çek bakayım hadi. Çek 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 çek. Çek Hasan abi çek.
Hop yavaş yavaş yavaş. Ya bir de boş çek ya. Hep dolu çekiyorsun Hasan ya.
Baba.
Kova, kovayı doldurdun Hasan, yeri kalmadı.
Ya baba. Arkadaşlar son balığımızı çektik. Çekiyor. Ve geldik şu an geminin yanına.
Yavaş.
Lan. Oo çekmişim.
Gel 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 gel. gel.
Bayağı da büyükmüş. Bir. İki.
Evet.
Ya.
Son balık mı bu?
Arkadaşlar. Sizin için iki tane tutasım tutmak istiyordum da. İkili aynı anda.
Hasan, gemi mi geliyor üstümüze ya?
Başaramadık. Öyle oldu öyle. Evet. Geliyor mu?
Evet.
Bak döverim. Döverim. Balon mu? Arkadaş, arkadaşlar kapanışı günün bir sonuna geldik. Gemi, gemide burada şu an gidiyoruz. Evet. Yani karaya doğru. Yola çıktık. Yoruldum. Balı, bal, son balığı tutacaktım ama yani tekne üstümüze üstümüze geliyordu. Ve çektik yine. Balığımızı alamadık. Çek, çektik. Ba bayağı fazla tuttuk ama. Yani, yani bir saat uyudum. Sekiz buçuktan dokuz buçuğa kadar. Ya hani hadi bakalım görüşürüz arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Görünmüyor. Adaya yaklaştık.
Şuraya bak. Gemi mi geliyor?
Yok yok. Para var.
Ne?
Yok.
Ne parası be?
Sahil sahil.
Sahil güvenliği.
Plaj orası plaj.
Baba orası kenar.